İzeltaş'ın sunduğu Usta İş Sohbetler'in bir başka bölümünde karşınızdayız. Bugün yanımda yine iki usta isim demek isterdim ama sadece bir tanesi usta, diğerine çırak olduğuna karar verdik. Levent abi burada. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çırak da burada yine. Getirdik onu da hazırladık.
Eğiteceğiz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş öğrenecek diye bekliyorum abi. Sonuçta ustasını boşuna getirmiyoruz biz buraya. Abi istiyorsan yeni bir İzeltaş sorusuyla bakalım. Bu süreçte bizim çırak bizi ne kadar tanımış?
Soralım.
Kaç fabrikamız olduğunu istiyorsan bir kendisine danışalım.
Tamam.
İzeltaş El Aletleri markasının kaç adet fabrikası olduğunu biliyor musun? Bakalım. Biliyor mu? Peki. Değişik bir cevap oldu. Ben bir dil modeliyim ve herhangi bir şirketin güncel bilgilerine erişimim yok. Aslında internet sitesine girse bence bulabilir. Ama zaten o da direkt bize yönlendirmiş. Şirketin resmi web sitesi ve müşteri hizmetlerini kontrol edebilirsiniz. Abi bizim kaç fabrikamız var?
İzeltaş'ın 3 ayrı yerleşkesi var. Birincisi ilk kurulan 1968 yılında Işıkkent, Bornova'nın olduğu ana merkez. İkincisi Sütçüler Köyü'ne hemen dibinde kurduğumuz, anahtar ürettiğimiz bir fabrikamız. Üçüncüsü de Turgutlu girişinde saç dolaplarımızı ürettiğimiz diğer fabrikamız. Orasında bu sene büyük bir atılım yaptık.
Bir ufak büyüttük.
Evet, olduğu kadar daha <laughs> büyüttük. 11 bin metrekareydi. Bir o kadar daha büyütüp 22 bin metrekare kapalı alana kadar çıktık.
İşte ustalığın sırrı nereden geliyor diyor sorular. Ustalık burada. Evet abi, inşallah bizi tanıyacak diye düşünüyorum. Ondan ben biraz daha sorularla kendisini pekiştirmeye çalışayım.
Öğreteceğiz.
İlk sorumuzla başlayalım. Alet çantası ne işe yarar? Soralım. Alet çantası ne işe yarar? Bu sefer doğru. Evet. Alet çantası farklı aletlerin bir arada tutarak kolay taşıma ve depolama sağlayan bir çantadır. Birçok farklı boyutta, şekilde ve malzemede üreten alet çantaları, el aletleri, tornavida, pense, çekiç, matkap, mengene, testere demek istemiş gibi farklı araçların yanı sıra vidalar, çiviler ve diğer küçük parçaları da içinde barındırabilir.
Yani mengeneyi barındırmaz ama genel olarak doğru başlamış.
Biraz.
Alet çantaları ile ilgili şöyle bir durum var. İhtiyacınıza göre alet çantasınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ya da İzeltaş'ın sizin için hazırladığı hazır alet çantaları var. Mekanikçi, elektrikçi gibi, sıvı tesisatçı çantaları gibi hazır çantalardan da alıp kullanabilirsiniz.
Evet, yani 3 çantamız var bizim hazırda sunduğumuz, herkesin kolayca ulaşabileceği.
Ama onun haricinde alet çantalarını da boş olarak da satıp arkadaşlar değerlendirmesini sağlıyoruz.
3 çanta dolu olarak sattığımız 3 çantamız var.
Aynen.
Onun dışında sattığımız plastik çantalarımız, boş alet çantalarımız, bez çantalarımız, çeşitli versiyonlarımız mevcut.
Bez çantalarımız da bu sene aramıza yeni katıldı. Onlar da çok güzel, bir göz atın derim. Diğer soruya geçiyorum abi. Yavaş yavaş aslında bize yakın cevaplar vermeye başladı. Bilgilerini bir ufak yeniliyor gibi. Yan keski kabloları elektriğe maruz kalmadan nasıl sıyırır?
Bakalım.
Yan keski kabloları elektriğe maruz kalmadan nasıl sıyırır? Sorduk. Yan keski, telleri kesmek ve soyulmuş kablonun uçlarını şekillendirmek için kullanılan bir el aletidir. Kablolarda yalıtımı çıkarmak için ise genellikle tel striptizci veya bıçaklı soyucu gibi özel aletler kullanılır. Şimdi pek soruyu anlamamış galiba anladığım kadarıyla. Zaten orada sıkıntı yaşadık.
Farklı bir yönden yaklaşmış diyelim.
Konuya evet biraz farklı bir yönden yaklaşmış ama abi istiyorsan sen anlat. Yani yan keski aslında kabloları sıyırmak için çok da kullanmasını tercih ettiğimiz bir ürün değil. Çünkü onun için başka bir şey öneriyoruz biz.
Bizim kablo sıyırıcılarımız mevcut.
Evet.
Hatta bildiğim kadarıyla 4 farklı çeşitte kablo sıyırıcımız mevcut.
Aynen öyle.
Onun dışında yan keskilerle ilgili kablo sıyıran elektrikçilerimiz mutlaka var. Sonuçta ustalarımıza şu işi yap, bu işi yapma kısmını bize öğretmiyoruz.
Tabii ki bir de zamanla yarışıyorlar. Daha çabuk yapmak istedikleri için konuda biraz daha o noktada kalıyor.
Tabii ki, tabii ki. Ama şöyle bir şey var. Ustalarımızdan özellikle şunu rica ediyoruz. Yan keskiyi çivi kesmek için kullanmayın. Çok sert tellerde kullanmayın. Çünkü bu o iş için üretilmiş bir alet değil. Ve elektrikçi ustalarımızdan özellikle istediğimiz şey, keseceğiniz kablo üzerinde enerji varsa yan keskiyle kesmeyin. Ucu ark yaptığı zaman zaten aleti tekrar kullanamıyorsunuz ve garanti konusunda da problem yaşıyorsunuz. Çünkü ark yapmış ürünler için garanti geçerli değil.
Garantiden öte can sağlıkları çok önemli bizim için. Her şeye geçiyorum. Garanti her şeyin yeri de olur ama can sağlığı önemli.
Tabii ki.
Bir de zaten hani şu konuda konuşmamız lazım. Bizim birden çok yan keskimiz var. Bunun için de özel ürettiğimiz ürünlerimiz var. İstiyorsan bir tanesini göster abi. Farklarını da görmüş olsun arkadaşlar.
Hazır çantamız buradayken içinden de almış olalım.
Hazır çantamız buradayken.
Normal bir yan keskimiz, opak izole dediğimiz grubumuz ve elektrikçiler için özel ürettiğimiz 1000 volt izoleli yan keskimiz. Elektrikçi ustalarımızdan özellikle bu ürünü kullanmalarını istiyoruz. Çünkü pense izole yapısı, yan keskinin izole yapısı tamamen onlar için koruyucu özelliklerde.
Evet, tekrar hatırlatalım. Birçok videomuzda olduğu gibi ve her zaman her yerde söylediğimiz gibi 1000 volt ürünlerimiz elektrikçiler için özeldir. Tabii ki de kullanabilirsiniz. Bir özel bir ayrım yapmıyoruz ama can sağlığı için her zaman önemli. Yan keskiyi konuştuk. İstiyorsan bir de hazır çanta da burada. Su tesisatçıları için genelde ne ihtiyaçları var diye konuştuk kendi aramızda az önce. Onu bir değerlendirelim burada soru olarak.
Olur.
Su tesisatında bir arıza olduğunda hangi el aleti ile nasıl tamir yapılır?
Su tesisatındaki bir arızanın ne olduğu ve neyin tamir edilmesi gerektiğine bağlı olarak farklı el aletleri kullanılabilir. Ancak genel olarak su tesisatı arızalarını tamir etmek için ihtiyacınız olabilecek bazı temel araçlar şunlardır. Boru anahtarları, su tesisatı anahtarı, pense, tornavida, boru kesme makası, yukarıda belirttikleri genel olarak ihtiyacınız olan diye belirtmiş.
Yani en başta eksik olan kurbağacık var.
Aynen öyle.
Oradaki su tesisatı anahtarı <laughs> o mudur emin değilim ama öyle bir anahtar duymadım ben.
Yani su tesisatı anahtarı su vanalarının açıp kapatılması için kullanılan bir araçtır demiş. Sanırım kurbağacık diyor ya da vanaları için özel bir anahtar diye değerlendirmiş onu diye düşünüyorum.
Vanalar için ekstra bir şeydir. Şöyle bir durum var. Bizim bir tesisatçı çantamız var ustalarımız için.
Aynen öyle.
O içerisinde tamiratla ilgili bütün el aletlerini zaten barındırıyor genel olarak. Onun dışında evlerde kendi kullanıcıların, ev kullanıcılarının kullanabileceği aletler içinde kurbağacık diyebiliriz, boru anahtarı diyebiliriz. Tornavida çeşmeleri sökmek için olmazsa olmaz diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bu tür ürünlerle evdeki çeşmeleri söküp takmaları, tamir etmeleri mantıklı.
Takım çantamızı çok da doldurmadan içimize yarayacak kısmını değerlendirebiliriz.
Tamircilerle ev kullanıcıları arasında bir fark var.
Evet. Geçiyorum diğer sorumuza izninle. Elektrik kontrol kalemi nerelerde kullanılır? Elektrik kontrol kalemi bir elektrik devresinde gerilimi veya akım ölçmek ve doğrulamak için kullanılan bir test aletidir. Genellikle elektrikçiler tarafından kullanılır ve aşağıdaki amaçlar için kullanılabilir. Elektrik devresinde gerilim ölçümü, elektrik devrelerinde akım ölçümü, elektrik devrelerinde doğrulama, elektrik cihazlarının test edilmesi. Böyle devam ediyor abi. Genel olarak doğru cevap vermiş ama sanırım bazı yerlerde kafası karışık hala. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi kontrol kalemini bir kere biz nerelerde kullanılırdan önce nasıl kullanılır kısmına bir bakmamız lazım diye düşünüyorum. Bir kere kontrol kalemi sizin can güvenliğiniz için çok önemli. İnşaat ustaları, elektrikçi ustalarımız zaten bunu direkt birebir kullanırken neredeyse hepimizin evinde bir kontrol kalemi var. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken şey bozuk, kırık ya da izolesi sıyrılmış ürünleri, kapağı açılmış kontrol kalemlerini kullanmayın. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü o üründen çarpılma riskiniz var.
Evet.
Size doğru göstermeme riski var. Siz kabloda elektrik yok farz edip işlem yapmaya çalışırken elektrik üzerinden çarpılabilirsiniz.
Allah korusun.
O yüzden sağlam ve sağlıklı ürünleri kullanmanız önemli.
Kontrol kalemi ne olarak kullanmıyoruz?
Tornavida olarak kullanmıyoruz.
Tornavida olarak kullanmıyoruz.
Arka kısmına çekiç gibi vurmuyoruz. Çünkü bize iade gelen ürünlerde biz bunları da gördük. Çekiçle vurduğunuz zaman zaten bakır üzerinde, oradaki pirinç üzerinde iz bırakıyorsunuz. Ve ondan sonra <laughs> bozuldu deyip gönderiyorsunuz. Çok net bir şekilde anlaşılabiliyor.
Genel olarak bu sefer sorularımıza bir tık daha iyi cevap verdi sanırım. Ama giderek gelişecek diye düşünüyorum.
Yani çıraklıktan kalfalığa doğru gidiyor diyelim.
Zaman alıyor.
Ama usta olarak iyi bir ustasın abi. Güzel eğitiyorsun arkadaşı. Doğru yolda ilerliyor kendisi adım adım.
Benimle beraber soran bütün arkadaşlar yavaş yavaş eğitecek ve İzeltaş'ı daha çok öğreteceğiz diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederim bir daha geldiğin için. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.